Yeni nesil klimalar, elektrikli ısıtıcılar alternatif olarak görünse de günümüzde en iyi ısınma yöntemlerinin başında doğalgaz geliyor. Ancak bununla birlikte doğalgazla ısınmanın maliyeti birçok tüketiciyi düşünmeye sevk ediyor. Yapılan araştırmalar gösteriyor ki elektrikle ısınmak doğalgaza göre neredeyse 2 kat daha pahalıya denk geliyor. Üstelik elektrikli ısıtıcılar çoğu zaman yalnızca bir odayı ısıtırken doğalgazla tüm odaları ısıtmak mümkün. Bu nedenle her ne kadar pahalı gibi görünse de günümüzde doğalgazla ısınmak en iyi yöntem gibi görünüyor. Yalnız yaşanan evlerde veya öğrenci evlerinde ise durum daha da tasarruflu bir hale gelebilir. Sadece bir odanın ısınmasına ihtiyaç duyulan evlerde yoğuşmalı kombi ya da klima ile ısınmak diğer ısınma ünitelerine göre daha avantajlı bir maliyet sunuyor. Bununla birlikte ısınma maliyetlerinde konutlardaki yalıtım durumu da öne çıkan etmenler arasında. Konutlardaki ısı kaybının %25'i pencere ve kapılardan kaynaklanıyor. Bu gibi ısı kaybının yaşandığı alanlar tespit edilerek sünger, silikon ve benzeri ürünlerle kapatılabilir ve ısınma maliyetlerinde ciddi tasarruf sağlanabilir. Ve son olarak kalın çoraplar, polar battaniyeler, sıcak su torbası da kullanılarak daha sıcak bir kış geçirmek mümkün.